Yüreğimi bilirsin, titrer durur. Aşktan mı korkudan mı diye sorma bu sefer. Aşktan, çoban emmi. Aşktan. Ama
Aşk varsa ama yoktur Ömer. Amadan sonrası yalnızlıktır. Amadan sonrası geri dönülmez bir pişmanlıktır.
ينقذ في سلاحف بحرية،
Evlenmeyeceğim.
يقتل حيوانات بشرية. تلك قضية وتلك قضية.
Babam Celal'dir, oğlum Cemal olsun dedim.
كيف تكون ملاكا أبيض يبقى ضميرك نص ضمير، تنسف حركات الحرية
Torunumuzu, Cemal'imizi isteriz senden.
Senden tek bir şey istedim.
وتنسف حركات التحرير
Sen bir kez daha ciğerimi yaktın baba.
وتوزع عطفك وحنانك على المقتول حسب
Oğlumu benden aldılar ama. Sen de bir anasın. Evlat acısı çekerken bana ettiğin reva mıdır?
Asıl sen aldın benim oğlumu.
الجنسية. وتلك قضية
Manen öldürdün onu. İlk gördüğün andan beridir zerre kadar sevmedin.
وتلك قضية.
Hep hor gördün, tersledin.
Çocuğumun dili tutulmuş vaziyette.
كيف تكون إنسانا راقي ومطابق للاشتراطات،
Etme.
Sizi ayırmayalım biz.
Kalsın. Ayrı kalsın.
كل كلامك لابس واقع وبتحضن كل الشجرات، بتقول عالبواب الحارس
Sevmesin de yara olur. Telafisi olmayan bir yarayla da yaşanmaz.
Sen zannediyor musun ki bu yavru sütten kesildi diye şefkat emmekten de vazgeçti?
جنبك جيش بيب مجال، واما بتقفش نفسك لابس دم تقول الكل
Torununun sıhhatini düşünüyorsan müsaade et. Gelsin görsün anası.
Zeynep Hacı, Durdu Ana gönderdi beni.
ضحية.
Yarın gelsin oğlunu görsün dedi.
وتلك قضية
Ne oldu da insafa geldin?
Sen çobana dua et.
وتلك قضية.
Çoban?
كيف أصدق هذا العالم لما بيحكي عن
Ali, sana teşekkür etmeye geldim. Evladıma süt götürmüşsün. Onu görebileyim diye konuşmuşsun.
Tavfik oldu öyle orada denk geldi konuştum.
الإنسان؟ شايف أم بتبكي ضناها علشان مات في الغار جعان، ويساوي المقتول بالقتل بشرف ونزاهة وحيادية.
Tevafuk demek.
وتلك قضية وتلك قضية.
Ama hangisi doğru çoban emmi?
Cemal sen konuştun aslanım. Vallahi konuştum. Gel ulan buraya.
كيف أنام قرير العين وأضع سدادة أذنين والعيلة المدفونة في بيتها ممنوع حد يخش يغني،
Ben sana karşı çok mahcubum Zeynep. Ne yapsam, ne kadar iyilik etsem kafi gelmez. Ben vaktinde bilemedim, anlayamadım. Anladığımda da çok geçti. O gün bugündür içimde bir nedamet yükü. Bir tövbe ki hiç sorma.
Tekrar tekrar düşmeye gerek yok.
وكأن الأرض اللي فوقيهم مش
Ne olacak şimdi? Götürecek misin geriye?
Emanettir, mecbur götüreceğim.
تبع الكرة الأرضية.
Ama onlara derim gene, çocuğun yeri anasının yanıdır diye.
وتلك قضية وتلك قضية.
Gene söylerim.
كيف تعيش في سجن واسع زنازينة ومن نار ورماد، وتقوم من تحت الأنقاض
Zeynep. Geçti Zeynep, geçti.
Beni savunduğun için sağ ol.
تتشعل في رقاب القاتل، تجمع أشلاك وتاتي وتوري الدنيا الكذابة كيف
Madem kardeşimle belli bir pay karşılığında ortaklık kurmuşsun, şimdi ona yardım etmen icap eder Durdu Ana.
Madem sen bu işlere meraklısın, madem bir yanın cevval, o zaman gel burada benimle konakta yaşa.
يسير قانون الغاب. من أين طريق الحرية ومن أين
Hem oğluna bak, hem de onun sahip olduğu işlerin hepsini velisi olarak sen yönet.
توتة
Ben de sana istediğini vereyim.
الدباب.
O zaman kimseyle evlenemezsin.
مش فارقة العالم يتكلم، موت حر وما تعيش مسلم، تلم جيل ورا جيل يتعلم كيف يعيش ويموت لقضية بالنادي على عالم مين علشان يستنكر
Zeynep.
Beni hiç sevmedin.
ويدين.
Bir de babam var, Celal Ağa.
انكمشت في دانة لما يجري جوه السلخانة، مش هتخف بارود الدانة ولا قادرة ترجعله صباح.
Celal Ağa bana ne kadar eziyet etmiş olursa olsun her şeye rağmen o benim babamdır. Niyetini biliyorum. Ömer'i ortaklıkla alt edeceksin. Toprağına çökeceksin. Ben ne babamdan, ne kardeşimden, ne de kalbimden vazgeçmem. Malın mülkün sana kalsın. Oğlumu da alacağım senden. Ama bugün ama yarın elbet alacağım.
تلك قضية هذا كفاية،
Zeynep. Sermayesi yalnız sevda olan bu çobana varır mısın?
هذا كفاية.